Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber amansız bir savaşçı olup düşmanlarımızı yok etmeye çalışacağız. Miami bölgesinde takımlı maç yapacakmışız. Haydi bakalım neler olacak. Ama müziği kısmak istiyorum. Arkadaşlar emülatörden oynuyorum oyunu. O yüzden kontrollerde biraz değişik tarz hareketler var. O yüzden şimdiden özür diliyorum sizden. Ama elimizden geldiğince mücadelemizi yapacağız. Biraz uzak kaldık. Yukarıda birisi mi vardı? Adamlar üst bölgesine mi geldik? Nereye geldik? Şurada da bir adam gördüm. Evet. Arkadaşlar fena oynamadığımızı düşünüyorum ama tabii ki bu sürekli olacak diye bir şey yok. Aniden bir yerden gelip bizi indirebilirler. Hmm. İşte kontrolün e, zorluğundan dolayı bazı şeyler oluyor arkadaşlar. Bu neymiş ya? Bomba mı atacağız yukarıdan abi? Ee, vurulduk arkadaşlar. Orada bir silahımız ateşlemedi. Ah, düştük aşağıya. Ya başkası da mı var ya?
Arkadaşlar telefonla oynayacak olanlar için ya da tabletten e, önerebilirim oyunu. Oynanabiliyor. Fena da değil. Çeşit çeşit özellikler vermişler. Bir arkadaşımızı vurdular burada. Biz de onun icabına baktık şu an. Şurada şimdi düşmanla temasa geçebiliriz. Arkamızda yine mi adam var? O bir yerden geliyor. Bir kişinin daha icabına baktık arkadaşlar. O burada da adam var. En iyi oyuncu player diyor. Yani biziz. Ben isim vermedim. Misafir olarak katıldım. Arkadaşlar bu görevi başarıyla tamamladık. Ee, bir etaplık video olmuş olsun. Yine bir videosunu daha çekeriz. Ne yapmışız bakalım buradan. on iki defa öldürmüş, bir defa ölmüşüz. Yani neredeyse üç, altı, sekiz, dokuz, on. Karşı takım toplamda on defa öldürmüş. Benim takımımda geri kalanlar toplamda on bir defa öldürmüş. Herkesten iyi bir grafik seç, e, ortaya koymuşuz. Tebrikler diyor. İkinci seviye atlamışız bu arada. Bize sandık hediyesi de vermiş. Açalım bakalım sandığı. Ondan sonra videomuzu noktalayalım. Para verdi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir oyunda görüşmek üzere.